Herkese merhaba ve Filmental'in bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bugün geçtiğimiz ay vizyona girmiş olan ve benim de film ekimi'nde daha öncesinde izleme şansı bulduğum The Substance veya Türkçe adıyla Cevher filminden bahsedeceğim. Hazırsanız psikanalitik gözlüklerimizi takıp beyaz perdenin ardındaki gizemleri keşfetmeye başlayabiliriz. Film şeridini başa sarıyoruz ve zihinlerimizin farklı köşelerine doğru keyifli bir yolculuğa çıkıyoruz. Öncelikle film oldukça yeni olmasını ve daha vizyona girmeden film ekimi'nde de belli bir yankı yaratacak kadar etkili olmasıyla ön plana çıkıyor aslında. Korku sinemasıyla çok yakın bir ilişkim olmasa da filmin hem Cannes'da en iyi senaryo ödülü alması hem de sinopsis yazılarının farklı platformlarda çok etkileyici olmasıyla tamamen meraktan gidip izlediğim bir filmdi aslında. İyi ki de izlemişim diye düşünüyorum. Bu nedenle filmi izlemediyseniz hala vizyondayken mutlaka izlemenizi öneririm. Filmimiz bir yumurtanın sarısının yeşil bir şırınga ile çoğaltılması ve ardından Hollywood'un meşhur ünlüler kaldırımındaki bir yıldızın yapım aşamasından unutulmasına kadar geçen hızlı bir akışla başlıyor. 50'li yaşlarında Oscar ödüllü eski oyuncu Elizabeth Sparkle'ın yaptığı ve ününü korumaya devam ettiği spor programından yaşlı bulunması sebebiyle atılması ve yerine yeni birinin alınacağını öğrenmesiyle bütün hayatı alt üst oluyor. Bu haberle neye uğradığını şaşıran Elizabeth tam bu şoku da atlatamamışken eski bir arkadaşıyla karşılaşıyor ve evine dönerken yolda gördüğü afişine daldığı bir sırada bir kaza geçiriyor. Kazayı çok yara almadan atlatsa da hastanede ona yardımcı olan hemşirenin ona bundan çok fayda görürsün minvalinde bir şey söylemesiyle üzerinde filmin de adı olan Substance yazılı bir USB kart veriyor. Bir süre gelgitte olsa da USB'yi takıp kendinin daha iyi bir versiyonunu hayal ettin mi sorusuyla başlayan bir tanıtım videosunu izliyor Elizabeth. Kendisinin daha iyi bir versiyona sahip olabileceği tek kuralın iki tarafında 7 gün aralıklarla ve sırayla var olabileceğini, unutmaması gereken tek şeyin ikisinin de bir olduğunu anlatıyor bu video kaydı.
Mini bir buhranın sonrası dayanamayan Elizabeth attığı USB'yi çöpten alır ve numarayı arar. Ev adresine yollanan kartla verilen adrese giderek uygulama kitini alıp eve gelen Elizabeth oldukça sancılı bir sürecin sonunda Sue adını kullanacak olan daha genç, güzel ve mükemmele yakın haline kavuşur. Bu kısımlardan çok detaylı bahsetmek istemiyorum çünkü birçok kişi için izlemesi rahatsız edici olabilecek kan ve çıplaklık içeren bir yarılma sahnesiyle gerçekleşiyor bu. Sue'nun canlanması olayı yani. Daha sonra dengeleyici ihtiyacıyla omurilik sıvısı alarak 7 gün boyunca oluşabilecek anomalilerin önüne geçmesi ve aynı zamanda da Elizabeth'in bedeninin zarar görmemesi için tam bir haftada biten besin takviyesini ona takması gerekmektedir. Bu düzende başta hem Sue hem Elizabeth kendi hayat akışlarında gayet memnun ilerlerler. Sue, Elizabeth için aranan yıldız koltuğuna gelerek onun işini kapar. İlk geçiş zor olmasa da Sue, Elizabeth'in bütün gün televizyon izlemesi, bedenini yaşlı bulması ve ortada durmasını istememesi üzerine banyoyu kırarak gizli bir oda yapar Elizabeth'i saklayabilmek için. Daha genç ve arzu dolu, daha mükemmel hali bir gece eğlenmeye çıkmaya karar verir. Ve prosedürü atlatarak ilk fazla dozu alır. Bu Elizabeth'in bir parmağını kaybetmesine ve parmağının aşırı yaşlanmasına neden olur. Kendini toparlayıp sırf moral olması için eski arkadaşıyla randevuya çıkacakken kendini bir türlü beğenmeyerek sürekli belli kısımlarını kapayarak bir öfke nöbeti geçiren Elizabeth sırayı Sue'ya devreder. Yediği tavuğun tamamının spor çekimleri sırasında sindirilmediği için göbek deliğinden çıktı ve bunun için de Elizabeth'i suçladığını görürüz Sue'nun. Kuralı bozan ve daha fazlasını alan Sue, Elizabeth'in çökmesine gittikçe daha fazla neden olur. Televizyonda verdiği röportajı izledikçe öfkeyle daha da fazla yemek yapıp ortalığı birbirine katan Elizabeth yine de aktarımı durdurmaz ve sırayı Sue'ya verir. Evin berbatlığını ve bencil olduğunu düşünerek Sue gerçek anlamda iliğini kurutana kadar Elizabeth'e sırayı vermez ve kariyerini ilerletir. İliği kuruduğu için mecburen değiştirmek zorunda kalır ve Elizabeth resmen bir yaratığa dönüşmüştür. Tam canlı yayın öncesinde bunu yaşayınca değişirler ve kendi halini gören Elizabeth süreci sonlandırmaya karar verir. Tam bunu uygulayacakken ona ihtiyacı olduğunu, çünkü kendisinden nefret ettiğini söyler ve Sue ile ilk kez aynı anda var olurlar. Sue projeyi bitirmek istediğini görünce sinirle Elizabeth'e saldırır ve ölene kadar onu döver.
Yeterli dengeleyiciyi almadığından ve artık Elizabeth de olmadığından Sue dişlerini, saçlarını, her şeyi yavaşça kaybetmeye başlar. Bundan kurtulmak ümidiyle Substance'ı kendi üzerinde de kullanır ve daha da korkunç bir yaratığın doğmasına neden olur. Bütün yılbaşı programını baltalayan ve her yeri kanlar içerisinde bırakarak mahveden yeni canavar Eliza Sue da insanların orada galeyana gelmeleriyle yok edilir. Sürünerek kendi yıldızının üzerine gelen Elizabeth'in yüzünün silüeti bir kalıntı şeklinde eski parıltılı günlerini hatırlayarak orada ölür ve ertesi gün bir temizlik işçisinin onu süpürmesiyle film biter. Zannediyorum ki bu zamana kadar en detaylı ve en uzun anlattığım filmlerden biri oldu. Belki biraz bende yarattığı irkilme ve korkuyla da alakalıdır bu. Ancak atladığım ve yazı veya sesle tasvir edemeyeceğim çok daha fazla sahne olduğunu da belirtmek isterim. Korku gerilim sınıfına girse de aslında iğrenme, tiksinti veya bedensel parçalanmalar gibi çok insani ve temel yerlerden korkutucu olan bir film bence. Oyunculukları, mekan ve ses kullanımı, kostüm tasarımları konusundaysa bence muazzam bir güzellikte. Yine de biz psikolojik alt metnine geçelim. Filmin başlarında Substance'ın kullanma ve tanıtım videosunda da bahsedildiği üzere aslında çok basitçe görebileceğimiz bir konuyu işliyor. İyi ve kötü kendiliğin ayrımı ve birliği. Hangi bakış açısıyla ele alırsak alalım, film çok yoğun bir narsistik kırılma sonrası Elizabeth'te oluşan ruhsal bir yarıkla nasıl baş ettiğini anlatıyor aslında bize. Bu anlatımı ilaç, beden parçalanması, güzellik, gençlik algısı gibi aslında hepimizin ortak bir zemin bulabileceği bir yerden, üstüne üstlük de eski Oscar ödüllü oyuncu gibi niş bir pozisyonda olan bir karakterden yapması da çok tesadüfi değildir gibi geldi bana. Film gerçek anlamda fikirsel ve senaryosu olarak ruhsal bir yarılmanın bedensel, sosyal, ekonomik, cinsel ve kişisel boyutlarını çok güzel önümüze seriyor bence. Peki o zaman nedir bu ruhsal yarılma, bölünme dediğimiz ve benliğimizi iyi kötü olarak ayırmamıza neden olan şey? Her insan zannediyorum ki hem kendinde olmasından mutlu olduğu hem de hiç mutlu olmadığı şeylere sahiptir. Çok güzel, uzun, yakışıklı, bakımlı, zengin vesaire gibi idealize edilen toplumsal iyilik kalıplarının dışında işte sağlıklı, sarışın, esmer, kaslı, zeki gibi farklı farklı birçok iyi denebilecek haldeyizdir. Her ne kadar İyi olsak da hepimizin kötü tarafları da mevcuttur. Güzel, uzun, sarışın, başarılı ama yalnız bir kadın, zengin, güçlü, akıllı ama çirkin bir erkek, çok tatlı ama kısa, çok bilgili ama kilolu gibi oldukça yüzeysel yerlerden hem kendimizi yargılarız hem de sürekli olarak bu kriterler etrafında yargılandığımızı hisseder, düşünür veya hissettirildiği bir gerçeklikte yaşarız. Peki iyi olmamıza rağmen bu kötü tarafları ne yapıyoruz? Her bölümde adını zikretmeden geçmediğim psikanalist teorisyeni Melanie Klein'a göre bunun çocukluk gelişimi ve o zamanlardan bu yana taşıdığımız bazı mekanizmalarımızla bir ilişkisi var. Klein der ki insan bebeği doğuştan vahşi, yamyam, tüketici ve saldırgan bir canlıdır. Hatta bu betimlemesi nedeniyle kendisine çokça karşı çıkılmış ve eleştirilmiştir. Biz Klein'ın dediklerini doğru kabul etmeyip bunları yorumlamaya çalışsak aslında dediği şey insan doğasının sürekli alma, tüketme, beslenme ihtiyacıyla dolup taşması gibi düşünülebilir. Bebeklikten yaşlılığa kadarki süreçte ama yemek, ama sevgi, ama başarı, ama hayal kırıklığı, ama öfke ile besleniriz. Klein bunu ilk deneyimlediğimiz bebeklik yıllarında çocuğun paranoid şizoid pozisyonda olduğunu iddia eder. Bu pozisyonda çocuk iyi olan anne ve iyi olan kendisini bir, kötü olan anne ve kötü olan kendisini bir parça olacak şekilde iki parçalı olarak görür. Diğer bir deyişle ben acıktım, annem beni besledi, annem ne güzel anne, ben ne güzel doymuş bir çocuğum der gibi aklınızda canlandırabilirsiniz. Bu olmadığında ben açım, annem beni beslemedi, ne kadar kötü bir anne, ne kadar kötü, muhtaç, aç kalan bir benim diye düşünebilir. Bu iki kısmı ayrı tutarak insan bebeği aslında kendi ihtiyaçlarının sağlanmasını temenni eder. Ağladığımda annem beni besler, o zaman ağlayayım ve beni beslesin, bana sarılsın, beni uyutsun gibi gibi. Daha sonrasında ise bebek büyüdükçe aslında onu hemen doyuranla onu aç bırakan annenin kendini doyuramayan kendisiyle doyduğunda mutlu olan kendisinin aslında bir olduklarını ve ayrı olduklarını görür. Bunu görüp deneyimledikçe de hem onda kendini besleyecek her şeyin olmamasının eksikliği hem de iyi anneyi kendisini kötü anneyle ve kendisiyle birleştirerek o kadar da idealize edilecek tarafları olmadığını görerek depresif pozisyona geçer. İlkinde çocuk yok olacağı endişesindedir. Çünkü dünyadaki hiçbir şey onun kontrolünde değildir. Bunu kontrol edebilirmişçesine bir algı yaratmak adına kendisini ve nesneyi yani anneyi bölerek bir güven ortamı sağlar.
Depresif pozisyona geçtikçe aslında ikisinin aynı olduğunu görüp bunları ayırmaktan, kötü olana saldırmakla iyi olana zarar verdiğini gördükçe bir ikililik ve suçluluk yaşayarak kendisini de nesneyi de daha dengeli ve tatmin edici olmaya devam edebilecek bir pozisyonda görmeye uğraşır. Bunu anlatma sebebim filmin gerçek anlamda dümdüz bir şekilde bu bölünme ve birleşme meselesini insan bedeni üzerinden sembolize etmesinden geliyor. Elizabeth kendi yaşlılığı, başarısını koruyamaması, gençliğini, güzelliğini kaybetmesini kaldıramıyor ve kendinin daha iyi bir halini olacağını düşündüğü şey için kötü taraflarını bastırmaya ve eve hapsetmeye çalışıyor. Tam da bir bölme bastırma durumunda olacağı gibi bir şeyi ayırıp bastırırsanız o bir yerden kendi yolunu bulur ve ortaya başka bir formda da olsa sorun çıkararak kendisini hissettirir. Elizabeth de kendini daha iyi hissetmek, bulmak, görmek için kötü olduğunu düşündüğü taraflarını bunu yapıyor. Daha sonra Sue'nun onun iliğini sömürmesi, var olan bedenine zarar vermesi, hayatının bütün düzenini alt üst etmesi ve en sonunda onu öldürmesine kadar bu kötü taraf sürekli bastırılıyor. Bir yandan Sue'yu iyi taraf gibi de düşünmemek lazım bence. Zaten film tam da bu noktada psikanalitik bir inceleme için harika bir yere geliyor. Her ne kadar kötüden kurtulmak için kendini bölerek Sue'yu oluştursa, kendini eve hapsetse de Elizabeth hala ona değer veren, onu öldürmeye kıyamayan ve onu yaşatmak isteyecek kadar da iyi bir yerde. Bunun tam aksine Sue güzel, genç, başarılı, arzulanan konumunda olsa da Elizabeth'i sömürecek, onu ihmal edecek, ona ve dolayısıyla kendisine de zarar verebilecek kadar gözü dönmüş biri kadar kötü. Yani buradaki bölünme tamamen Elizabeth'in iyi kötü algısına göre gerçekleşiyor. Bu da gençlik, başarı, güzellik, arzulanma gibi eksenlerde oluyor. Ama gel gelelim ki bölünme dediğimiz şey Klein'ın da bahsettiği gibi kalıcı olmayan, geçici ve dönemsel bir pozisyon olması durumuna ve iyi kötünün gün sonunda ne olursa olsun bir arada var olduklarına. Benliğimizin bir parçasını veya birçok parçasını bir nedenden ötürü bölüp bastırmak ve veya başka bir forma dönüştürerek ondan uzaklaşmak hepimizin ister istemez yaptığı çok ilkel ve temel bir savunma mekanizması. Bunu her ne yaparsak yapalım Böldüğümüz parçalar da onları saklayan, dönüştüren, başka yerlere kanalize eden parçalar da aslında bize aitler. Substance'da da bu konuda filmin sonunda Eliza Sue canavarının ortaya çıkmasıyla bence buna yakın bir mesaj veriyor aslında bize. Elizabeth kendini kötü belleyerek içindeki iyileri Sue'ya aktardı ve orada iyi olanda kalmak, var olmak istedi. Ancak gün sonunda iki tarafın da hem iyi hem kötü taraflarının olması, birbirlerine muhtaç olsalar da düşman kesilmeleriyle Eliza Sue canavarı, yani ikisinin de birbirine geçtiği anlaşılmaz ve kaotik bir bütünlük ortaya çıkarttı. Her ne kadar filmdeki nedeni bu olmasa da daha ruhsal bir gözlükle bakınca aslında Elizabeth ölmese ve orta yolu bulabilselerdi buna gerek kalmayabilirdi. Ancak bölme mekanizması tam olarak böyle çalışır. Nereyi nasıl, nereden böldüğünü söylemez ve bir kısmı atar ve bastırılmaya iter. Ta ki o mesele bir şekilde kendini tekrar gösterene kadar. Son olarak gençlikte gelen arzulara ondan daha güçsüz ve kendini ona muhtaç hisseden daha olgun bir tarafın, diğer bir deyişle idin arzularına egonun dayanamadığını da görüyoruz filmde. Var olma ve yok olma arzuları, bunların birbirleriyle ne kadar çelişkili bir şekilde bir arada durdukları, Sue'yu hem istemesi hem de ondan nefret etmesi, Elizabeth'e hem muhtaç olması hem de onu görmeye tahammül edememesi gibi çağrışımlar da aklıma geldi filmi izlerken. Bir yandan da aslında kişinin kendi kendisini nasıl sabote edebileceğinin çok korkutucu bir tonda da anlattığını düşünüyorum Substance'ın. Temel narsistik meseleler, bedensel algı ve toplumsal standartlarla harmanlayarak bölme, bastırma, var olma, yok olma gibi her insanın kendi iç dünyasının temellerinde bulabileceği mekanizmaları görselleştirmesi, bunu yaparken harika görseller ve müzikler kullanarak anlatımı kolaylaştırması ve beden görsellikleriyle ve kanla canımızı sıkarak, belki midemizi bulandırarak izlemiş olsam da benim Substance'a puanım 9 olur. Demi Moore'a da kendi gerçekliğiyle bu kadar örtüştürebileceğimiz bir rolde oynama cesaretini göstermesiyle de şapka çıkarmamız gerektiğini düşünüyorum. Yapımda emeği geçen, fikri geçen herkesin ellerine sağlık. Buraya kadar beni dinlediyseniz çok teşekkür ederim. Düşünce, görüş ve önerileriniz için mail atabilir veya Instagram, TikTok ve geçtiğimiz haftalarda başladığımız üzere YouTube'dan bizi takip edip ulaşabilirsiniz. Haftaya başka bir bölümde görüşmek üzere.